Öyle. Bu arada şeyi söyleyeyim Canan, borsa piyasayı da çok merak ediyorum. Borsa yine yeni bir rekor kırdı.
Evet.
on iki bin altı yüz on ikilerde hareket ediyor şu anda. Hareket devam ediyor.
Ya evet, onu, onu soracaktım. Yayının başında, e, e, on iki bin beş yüz, e, beş yüz yirmilerde filandı yanlış hatırlamıyorsam. Çok Evet, çok ciddi bir yükseliş.
beş yüz elli beş yüz yetmiş gibi hareket ediyordu. Verdiğim hedef noktasına yine geldik. on iki bin altı yüz elli liraya yaklaştık. on iki bin altı yüz altı yüz elli aralığı demiştik.
Peki şunu görüyoruz Emre, şunu görüyoruz. Ee, özellikle de yükselişe geçtiği günden bu yana istikrarlı bir, e, şekilde seyrettiğini görüyorum. Yani öyle bir, e, düşüş olmadı anlamlı.
Evet, şimdi dolar bazında da bakıyorum iki yüz seksen yedi dolara yaklaştık. Önemli. Dolar bazında iki yüz doksan üç dolar, iki yüz doksan beş dolar seviyesini ilk etapta işaret etmiştik. Oraya geldiğimizde bir tekrar bakacağız. Ee, oraya geldiğimizde bir görelim.
Evet.
Çünkü önemli bir yer. Ee, oradan dönmezse, kalırsa tekrardan üç yüz on dolara kadar doğru bir hareket e, önümüzde olabilir. Bu da hani bugüne kadar hisselerinden çok anlamlı bir şey elde edemeyen insanlar için biraz daha pozitif olur. Ama tekrar söylüyorum, her zaman bu borsayı bakın yükselecek diyen biri olarak söylüyorum. Ben Aralık'ta hani bu yükselişi göreceğimizi düşünüyordum. Ocağa sarktı. Ee, her zaman temkinli pozitif, unutmayın. Çünkü bu bir rally olmuyor şu anda. Burada bütün hisselere aynı anda homojen yayılmıyor. Bütün herkes kazanmıyor. Sektörel olarak ilerliyor, hisse bazlı ilerliyor.
Hı hı.
Ee, ama e, güzel, bu ilerleyişin süreceğini geçen hafta da söyledik. Bazı günler ufak düşüşler, yatay hareketler oluyor. Ben bunu Twitter'da falan hızlı paylaşıyorum veya YouTube kanalımda veya Instagram'da. Korkmayın, trend devam ediyor dedik. İşte trendin ilk verdiğimiz hedef, yani ana hedeflerden birine geldik. on iki bin altı yüz elliler seviyesine yaklaştık, altı yüz altı yüz elli aralığına. Şimdi önümüzde buralarda kalırsa on iki bin dokuz yüz elli on üç bin aralığı var. Ee, o on iki bin dokuz yüz elliler falan diyebiliriz, altmışlar. Sonrasında da önümüze tekrar bakacağız ama bir tık daha yukarıda noktalarımız var. Sadece ve sadece e, siyasetin biraz bozmaması lazım ve ne zaman gideceğiyle de biraz alakalı. E, onu konuşacağız. Ha, günlük yaptığımız YouTube yayınlarında ben bu endeksle alakalı sürekli geldiğimiz süreçleri anlatmaya çalışıyorum. Orayı da takip etsinler arkadaşlar. Çünkü bu kanalda ben e, günlük bazda yorum da yapıyorum ve e, yaptığımız yorumları biraz siyasi gelişmelere, küresel gelişmelere, haber akışlarına bağlı olarak da güncellememiz gerekebiliyor.
Hı hı.
Bu unutulmasın. E, anlık bakmayalım ama güncelden de kopmayalım.
Evet.
Trendin ben hala devamını düşünüyorum.
Evet.
Burası biraz zor bir yer. Buralarda biraz dinlenir mi?
Hı hı.
Bence dinlenmeyecek. Hacimler de artıyor. Çünkü geçen hafta para banka istatistiklerine baktığımızda yabancının alımının hızlandığını gördük Borsa İstanbul'da. Ki Aralık ayı boyunca da almışlardı.
Hı hı.
Yani bir milyar doların üzerinde bir alıma geçti. E, borsadaki yabancı alımı bir nokta bir bir nokta iki milyar dolar gibi bir şey oldu Aralık'tan beri.
Evet.
Bu e, bir anda iki haftada bitecek bir trend olmaz.
Yani biraz daha sürer. Ee, sürdükten sonra tekrar şekillendireceğiz, bakacağız. Bu ayın sonuna doğru neredeyiz bir görmemiz lazım.
Şimdi son olarak şu soruyla, e, bitirmek istiyorum. Sözü Onur'a vereceğim. E, Onur, sen daha önce de değindiğin bir konu, dikkat çektiğin bir konu. Şimdi az önce de zaten halkın derin yoksulluğundan bahsettim. Bir taraftan da halk, e, derin bir borç kriziyle mücadele ediyor. Kredi, kredi kartı borçları sürekli döndürmeye çalışıyor ve hacizlik olmuş durumda halkın büyük bir bölümü. Bir taraftan da ihtiyaç, e, kredisi faiz oranları sert bir şekilde yükseliyor. Bugün özellikle de bu, e, Bloomberg'ün hazırladığı bir, e, grafik, güzel hazırlamışlar. Şimdi ihtiyaç kredisinin ticari kredi, e, ve, e, bir üç ay vadeli ortalama mevduat, e, faiziyle arasındaki, e, makası görüyoruz burada.
Evet.
Turuncu renkli kızı, kısım ihtiyaç kredisindeki yükselişi gö-, e, gösteren trend yıl bazında. E, yüzde ellinin üzerine çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Neden böyle olmuş olabilir? Nedeni ne bunun?
Şimdi şu sebebini hemen söyleyeyim. Aslında cevabı bunun iki bin yirmi üç senesinde e, Nurettin Nebati dedi ya, Merkez Bankası politika faizi kararını etkisizleştirdik biz dedi. İşte onun sebebi bu.
Evet.
İşte etkisizleştirilen şeyin son neticesinde sen yüzde otuz sekize de çeksen politika faizini yüzde kırk beşle mevduat toplarlar.
Hmm. Hı hı.
Ondan sonra da yüzde elli beşle yüzde altmışla da e, faizle kredi verirler. E, sen eğer ülkenin can damarlarından bir tanesini ben etkisizleştirdim diye bir demeç verirsen, bununla ilgili de bir çalışma yaparsan biz bunu aktive etmek için böyle bedeller öderiz işte. Çok kısa ve net olarak yani.
Evet, maalesef. Y-, yani hakikaten Allah yardımcısı olsun insanların. Emre, sen ne söylüyorsun bir bankacı
Aynen öyle.
Ya bur- burada şey var yani, bankayı şöyle düşünmek lazım.
olarak senin <unintelligible>
Arkadaşlar banka bir ticari işletme. Onun tek derdi karını maksimize etmek.
Hı hı.
Yani e, halkın menfaatine işler yapma gibi bir zorunluluğu yok. Bunu yapması gerekenler ekonomiyi yönetenler. Onların aldıkları kararlar da bankaların kararlarını etkilerler. Ama bankalar da güvenmiyorlar enflasyon düşeceğine. Onu söyleyeyim. Bankalar da tedirginler bu kur seviyesiyle alakalı. Konuşamıyor olsalar da. Dolayısıyla e, faizler inerken en yüksek düzeyden özellikle tüketici kredi, mesela ben deniyorum bazen. Bir tane büyük bankamızın ihtiyaç kredisi faiz oranlarına bakmak için başvuru yapar gibi yaptım. Yedi buçuk.
yedi yetmiş dokuz ya o gün biz baktık, evet.
Yedi buçuk. Değil mi? Ya o seviyelerde <laughs> böyle bir faiz olur mu ya?
O
Tefeci misiniz siz?
yüz bin T L'ye üç yüz kırk yedi bin T L ödüyorsun.
Üf.
Tefeci misiniz abi siz? Tefeci misiniz ya? Yani bu halk her yerden kaybediyor. Yani faizde de yani bir de biz bunun sırtına binelim. Zaten denize düşmüş, yılana sarılacak, bu krediye muhtaç. Zaten o krediye muhtaç olan alır. Yani krediyi alıp da başka bir hani e, bir, bir, bir iş yapmak için ya da ne bileyim bir yatırım yapmak için falan almaz. Orada borcunu ödeyemiyordur, batmıştır, evine ekmek götüremiyordur, kirasını ödeyemiyordur, kredi kartı patlamıştır. O yüzden o krediyi alır. Yedi buçukla sen nasıl verirsin ya? yedi yetmiş dokuzla.
Böyle bir de bunun sigortası var, komisyonu var, dosya masrafı, şusu busu var.
Tabii. Tabii.
Yani bu artık vicdansızlık ya.
Ya yüz bin lirada altı bin lira yedi bin lira sigorta parası kesiyorlar. Adamın eline geçiyor doksan bir bin lira para geçiyor. Yani böyle bir şey olamaz ya.
Ya, ya bu tefecilik artık arkadaş.
Ya bunların hepsi.
Yani kusura bakmasın kimse.
Ya ben sana bak bir şey söyleyeceğim.
Serbest piyasa da yani o kadar da değil.
Bugün T M S F'deki şirketlerin büyüklüğü üç yüz altmış milyar dolar T M S F'dekilerin. Ve sen bunun birçoğunu denetimden uzak e, bir yapıya sahip hale getiriyorsun. Sen kardeşim bunları denetimden uzak bir duruma getirirsen işte kalkıp bunlara laf söyleyemezsin iki gün sonra. Yani yok yani.
Onurcuğum, çok özür dilerim. E, şey, e, bireysel müşteriye, vatandaşa bu faizleri reva görenler e, bankadan kredi alamayan firmaları halka arz edip halkın parasıyla yine onları finanse etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bak, halktan aldın, oraya verdin.
Bu ha- işte o halka arz da bunların bunların aynen öyle. Bunların içindeki bir şey aslında. Yani adam e, banka doğum günü bile kutlamıyor adamın. O kadar batak durumda. Adam şirketini halka arz ediyor. Bir bakıyorsun adam iki gün sonra o bambaşka bir hayata dönüşmüş. Yani
Çünkü finansman maliyeti yüksek. Krediye erişim zor. E sen de firma olarak sıkıntıdasın. E, Sayın Bakanımız ve S P K biz halka arzları hızlandıracağız iki bin yirmi altıda da. Ne güzel ya, vatandaştan al, şirketin patronunun cebine koy.
e, bu arada vatan abi işte bak bak burada da burada da senin yapman gereken ne?
Ondan sonra kasasını doldur, bankada alacağım tahsil etsin.
Uyaracaksın. Bu kadar basit. Gidip de hemen böyle e, aman bir halka arz var ben buradan para kazanayım. Bizim Ahmet daha önce kazanmıştı ben de kazanırım diye dalmaması lazım.
Ya Onur, bana çok kızdılar.
İnsanları bilinçlendirmek lazım yani.
Dilimde tüy bitti. Dilimde tüy bitti. Bütün yayınlarımda halka arzlara karşı olduğumu, likit olmayan, para girmeyen piyasaya, piyasada halka arz yapılmaması gerektiğini, bir kasa bir masa demeyeyim ama bankadan kredi bile alamayan firmanın sırf finansman sağlamak için halka arz edilmesinin yanlış olduğunu ve küçük yatırımcının oyun alanına çekildiğini çok anlattım. Maalesef hala insanlar girip oyun oynuyorlar. Ben buna karşıyım. Hatta şunu söyleyeyim bak, insanlar hani e, anlasınlar nasıl davrandığımızı. Bana, sonuçta YouTube'da yayın yapıyorum. İşim de bu. Tamam mı? Bana bir sürü halka arzı tanıtır mısın diye teklif geldi. Para reddettim bir sürü. Yani birçok insanın yapmayacağı şeyi yaparak ben bunu yapmam, karşı olduğumu çok deklare ettim. Kendimle çelişirim dedim. O yüzden parayı reddederek, para kazanmayı reddederek halka arz reklamı tanıtımı yapmadım YouTube kanalımda. Bir tane üç sene önce yaptım. O da dedim ki tanıtmam, tavsiye etmem. Faaliyetlerini beğendim. İhracatçıydı. Yurt dışında faaliyetleri vardı. Sadece teknik izahnameyi, e, oradaki bilgiyi veririm. Halkın tercihi dedim. Bir tane vardır öyle. Onun dışında hiçbir halka arzla alakalı bir tanıtım işine bile girmedim. O kadar karşıyım. Çünkü ben kardeşim burada küçük yatırımcının parası alınırken, millet para kaybederken patronun cebi dolsun diye ben onu ben işte destekleyemem yani. Kimse kusura bakmayacak. Ha şunu bak söyleyeyim.
Halka arz sağlıklı bir ekonomide, sağlıklı bir piyasa işleyişinde gereklidir. Sermayenin tabana yayılması, şirketin yatırım yapması, büyümesi, ülke ekonomisine katkı sağlaması. O büyürken onun yatırımcısı olan halkın da, bireysel yatırımcının da büyümesi, bu güzel bir şeydir. Ama Türkiye öyle bir yerde değil ki. Firmanın finansman maliyeti yüksek diye, bankadan kredi bulamıyor diye gidiyorsun halka arz ediyorsun. E ne oluyor? Küçük yatırımcı giriyor, parasını kaptırıyor, çıkıyor, patron kazandı, firma kazandı, banka kazandı. Ne güzel iş.
Evet, e, kap- kapatacağım yavaş yavaş ama bir soru var ya. Vaktiniz varsa kısaca bunu da yanıtlarsanız çok sevinirim. Çok soru geliyor. Bu yastık altı, <clears throat> özür dilerim. Yastık altı altınlar konusu. Şimdi bir süredir e, vatandaşın e, evinde yastığının altında sakladığı altınlara gözünü dikmiş durumda ekonomi yönetimi Mehmet Şimşek ve bu yastık altındaki e, altınlara ek vergi geleceği yönünde bir takım e, bilgiler kamuoyuna yansıdı. Bununla ilgili de e, Esen Özdemir özellikle bu konuya değinir misiniz demiş. Vaktiniz varsa kısacık da olsa değinme imkanınız olursa çok sevinirim.
Ben çok konuştum. Onu bir gir sonra ben oradan sonra bir cümle söyledim.
E, tam olarak nedir yani şey, e, istenilen burada şey?
Şimdi şöyle, e, biliyorsun işte e, ekonomi yönetimi vatandaşın yastık altındaki altınları ekonomiye kazandırması yönünde her geçen gün yeni adımlar atıyor. Şimdi belgesiz altın için yeni bir dönem başlatacaklarını duyurdular ve kuyumcudan fatura veya fiş almadan gerçekleştirilen alımlar ile uzun yıllardır yastık altında tutulan altınların ilerleyen süreçte resmi işlemlerde sorun yaratabileceği ve bu varlıklara, yastık altındaki altına vergi gelebileceği, bu altından da vergi alınabileceği yönünde bir takım bilgiler yansıdı. Bu neye yol açar?
E, e, bunu bir örnekle anlatayım. Evine dört K televizyon alıyorsun, altyapısı yok. Yani tüplü televizyon da aynı şekilde gösteriyor. Ya kardeşim senin bir altyapın olmadan sen bu işleri yapamazsın. Mehmet Şimşek altın ithalatını yasakladı. Başımıza gelenleri gördük. Sıkıntıları gördük. Problemleri gördük. Yani her şeye dokundun. Halkın altınına dokunma. Halkın e, yirmi yedi euroluk alışverişine. Ya bunlar, bunlar çözüm değil. Ya bunlar çözüm değil. Bunlar sadece işte yapıyormuş gibi yapmak bazı şeyleri. Yapın kardeşim, mış gibi yapmayın. Yapın yani. Ya bunlar çözüm değil. Bunlar borsada komisyon alacağım. Borsayı tepe taklak yapıyorsun. Ondan sonra vazgeçtim diyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Devlet baba bir şey söyler. Cuma günü söyler. Pazartesi günü uygular. Bu kadar basit. Yapıyorum, yapmıyorum, yapabilirim. Oluyor gibi oldu, olacak gibi oldu, oluyor gibi oldu, olan vatandaş oldu.
Evet. Aynen öyle. Tam olarak bunu yaşadık hakikaten. Her iki
Ya bu sadece güveni zedeler Canan. Güveni zedeler.
Evet.
Sen insan, bir insanlar bilmiyor mu kardeşim?
Evet.
Yani ilelebet bu hükümet mi kalacak? Bugün bunu Mehmet Şimşek çıkartmaya çalışıyor. Panik yaratmaya çalışıyor. Getirsin insanlar sisteme soksunlar istiyor. Çünkü bitti kaynakları. Her yere artık hani hep bu kafalarında yıllardır yastık altı altın, yastık altı altın. Kimse de getirmez kardeşim. Bu halk biliyor yani neyin olduğunu. O yüzden sadece güveni zedelersin. Kayıp kaçağı artırırsın. İnsanların zaten daha da çok sistemden çıkmasını, çıkmasına neden olursun. Bu, buradan bir şey çıkmaz yani. Sadece güven zedelersin.
Evet.
Bugüne yaptığınız, bugüne kadar yaptığınız gibi.
Ya o kadar basit.
Evet. Eee, <clears throat> çok teşekkür ederim her ikinize de. Eee, Onurcuğum, yani hiç moralini bozma, olur böyle şeyler. Biz seni Olur mu?
Vallahi kusura bakmayın ya böyle bir şey yaşadık bu süre.
Yok, bir şey yok. Kusura bakması gereken o altyapıyı sağlayamayanlar.
A aynen öyle. Ağzına sağlık yorumların için. Emre, çok teşekkür ederim. Çok değerli katkılardı, çok değerli yorumlardı ve kıymetli izleyicilerimize bir kez daha bizi yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Onur Çanakçı
Canan hatırlatalım ama. Yorum yapsınlar, beğensinler, abone olsunlar, paylaşsınlar.
Onur Çanakçı'yı da hatırlatalım. YouTube kanalına video yüklesin ve artık onun kanalında da canlı yayın açalım istiyoruz.
Aynen aynen inşallah yapacağız vallahi.
Evet.
<chuckles> Peki.
<laughs>
Peki.
Abi sen bu yayınlardan alıp yüklesene YouTube kanalına.
Ya yapacağım ya vallahi uğraşmak lazım.
Evet.
Yoğunluktan dolayı yapamadım ama Canan hakikaten e, bayağı bu konuda öncü.
Evet. Ben yardım yardım ederim Onur.
Sağ olsun var olsun canım benim.
Haberleşiriz yine hafta içi. Ne demek, sen de sağ ol. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Haftaya görüşmek
İyi hafta sonları herkese. Sağ olun, var olun.
Herkese iyi hafta sonları, görüşmek üzere.